E, operasyon Kayseri'deki Vakıf Üniversitesi olan Melikşah Üniversitesi ile ilgili Boydak Holding'le ilgisi yok. Holding'den de açıklama yaptılar. E, sözlü açıklamada bulundular. Şimdi e, sabah saat yedi sıralarında Kayseri'de paralel yapı operasyonu çerçevesinde aralarında ünlü iş adamlarının da bulunduğu ki bunların birçoğu Melikşah Vakıf Üniversitesi ile e, ilgili e, heyette yer alan isimler. Bu on bir kişi kaçakçılık ve organize suçlar nokta com ekiplerince gözaltına alındı. E, aralarında bu Melikşah Vakıf Üniversitesi Mütevelli Heyet Başkanı ve TÜSİAD Yönetim Kurulu üyesi Memduh Boydak'ın da bulunduğu iş adamları sabah yediden itibaren ev ve işyerlerinden alındılar. E, Kayseri Emniyet Müdürlüğü'ne getirildi. Bu arada KOM ekipleri Talas ilçesinde bulunan Melikşah Vakıf Üniversitesi'ne de giderek buradaki üst düzey yöneticileri ve çalışanları da gözaltına alındı. E, Kayseri Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ndeki adli tabiplikteki e, sağlık kontrolünün ardından şüpheliler Emniyet Müdürlüğü'ne getirildi şu anda. Polis yetkilileri e, Melikşah Üniversitesi yönetimiyle ilgili paralel yapı çerçevesinde başlatılan operasyonun genişleyebileceğini ve aralarında iş adamı ve e, çalışanların da bulunduğu, üniversite çalışanlarının da bulunduğu şüpheliler hakkında ayrıca örgütlü şebeke ve yağma suçlarından da işlem yapılabileceğini ifade ettiler.